Üstadım buluğ çağına ermemiş çocuklarına gaybi olan şeyleri anlatmayınız. Çünkü onların beyinleri bunu anlayacak kemale ermemiştir diyorsunuz. Cüsseleri ve bedenleri büyük olduğu halde hala evvelin ve ahirin Rabbi olan Allah'ın varlığından haberi olmayanlara ne tür bir tebliğ tavsiye edersiniz? <laughs> Evet, geç intikal ettim. Efendim, Karadenizli de değilim ama bağışlıyorsunuz değil mi böyle ufak şakalarımı? Bağışlayın, bağışlayın. Yani beni de bağışlayın. Mübarek yani Allah da sizi bağışlasın. Bazen huzurunuza çıkma cesaretini gösteriyorum. Huzurunuza çıkınca mutlaka hata yapma riskim olacak. Onun için konuşan hata yapar. Onun için hatalarıma ve kusurlarıma bakmayın, olmaz. Allah da sizin hatanıza bakmasın. Efendim, <laughs> o büyük çocuklar için ne yapılacağını ben de bilmiyorum. Galiba hidayet meselesini Rabbim bunun için gündeme getiriyor. Hidayetin iki boyutu vardır. Bir, insanın iradesine dönük boyutu, iki, Allah'ın iradesine dönük boyutu. Fakat Allah'ın iradesine dönük boyutu insanın iradesiyle mülazemet halindedir. Bu böyledir. Çünkü Allah'ın kimseye garezi yoktur, bir. Allah insanı cennete ulaşsın diye yolun başına bırakmıştır. İki, cehenneme girmek değil. Cehenneme girmek cennete ulaşamamaktır demiştim. Cehennem diye ayrı bir yol yok. Cennete ulaşamamanın adıdır cehennem. Dolayısıyla Allah insanı cennet için yaratmıştır. Alternatif yok. Ama oraya ulaşmamak işte. Yani kaybetmektir. Yolda kalmaktır yani. Hadise budur. Ve Rabbimiz affetmek için insandan tabirimi mazur buyursun bahane istiyor. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknetu min rahmetillah. Ey hayatını bozuk para gibi israf etmiş olan kullarım! Allah'ın rahmetinden asla asla ümit kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Şunu hiç aklınızdan çıkarmayın ki Allah isterse günahların tamamını affeder. İnnehu huvel gafurur rahim. O sonsuzca bağışlayan bir merhamet menbaıdır. Şimdi ben bir günah işlerim ki Allah bile affedemez havaları da ne oluyor? Sen kimsin? De Allah'ın affedemeyeceği günahı işliyorsun. Fakat hidayet Allah'ın hidayetini aramaktır. Hidayet Allah'ın hidayetini ara. Allah'ın hidayetini aradım da ben Allah'ın hidayetini bulamadım diyen Allah'a iftira eder. Hadise budur.